Herkese merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle okul çantamda ne var adlı bir video çekiyorum. Hadi o zaman videoya geçelim. Çantamın rengi bu şekilde. Şöyle e, bir cebi var. Sonra böyle e, bir de bu şekilde iki tane büyük uç var. Şimdi sizlerle beraber çantamı dolduracağım. E, suluğumu da hemen göstereyim. Suluğumun rengi de bu şekilde, çantamla uyumlu bir renk seçtim. Şimdi kalemliğimi göstereceğim size. Kalemliğim de bu şekilde arkadaşlar. Aslında ben bunu yeni aldım. Ee, ama açmıştım. O yüzden hani böyle yeni oldu. Onu da söyleyeyim, yani yeni aldım. Şöyle yaklaştıralım. Bu şekilde bir cebi var. Sonra böyle iki tane gözlü. Bu bana gayet yeterli. Fark ettiyseniz bu da çantamla uyumlu. Çok fazla hani rengi açık değil ama olsun. Yine de uyumlu. Şimdi bunun bu gözüne ne dolduracağız? Arkadaşlar öncelikle size göstereyim. Kalemlerim bu şekilde. Ee, şöyle bir tane mavi bir tükenmez var. Pardon, önce uçlu kalemden başlayalım. Bu benim uçlu setim. Yani okul e, uçlu set kalemi. Bu şekilde. Bu da Japon markası bu arada, Tombow'un. Şu gözüne koyuyorum. Sonra bunun takımı, yani seti, silgi, bir de seti olan uç bu şekilde koyuyorum. Ee, yine yedek bir uç daha koyacağım. Bunu arka gözüne koyacağım. Arkasını yedekleri koyacağım. Ee, sonrasında silgimiz, buraya silgi atalım. Sonra arkadaşlar renkli kalem olarak mutlaka bence koymalısınız. Mor koyuyorum. Mor çok severim rengi. Sonra mutlaka siyah koyuyorum. Ee, mavi koyuyorum. Fosforlu mavi koyuyorum. Bunları şu göze koyuyoruz. Sonra fosforlu kalem koyuyorum bir tane. Yine buraya şöyle bir şey. Tükenmez. Bakın şöyle yazıyor. Bu şekilde yazıyor. Bunu arkadaşım vermişti bana. Ee, buraya da şunları koyuyorum. Bu çok fazla kaleme ihtiyaç yok. Bir saniye bakın. Burası tamam. Silgi falan. Ee, şunu çıkarıyorum. Bunun yerine ucu koyuyorum arkadaşlar. Sonra arkasına da fosforlu. Arkası çok boş kalmaması için dolduruyorum aslında. Yoksa e, bu kadarına gerek yok. Bir turuncuyla mavi koyalım. Bir tane de hani yedek kalem koyayım. Hani belki ucunu falan kalemi kaybedebilirim. Evet, kalemliğim bu şekilde oldu. Evet, kalemliğimi kapattım. Çok tatlış bir kalemlik. Size de göstereyim arkadaşlar bu şekilde. Evet, şimdi çantama geçelim.
Ee, öncelikle arkadaşlar bir tane yelpaze koyacağım. Çünkü çok terliyorum gerçekten, sıcaklıyorum. O yüzden bence yelpaze çok iyi bir fikir. Ee, sonra mutlaka bir not defteri koyacağım. Okulun ilk günü olacak. Ve hani ilk gün ders işlenmese de en azından hocanın verdiği bazı kaynak kitaplar olabilir ya da önemli notlar olabilir. Şöyle bir tane buraya e, not defteri koyuyorum. Sonra arkadaşlar bir tane fermuarlı dosya. Bunu e, okula dönüş videom, BİM Kırtasiye videosunda e, aldıklarımı izley- görebilirsiniz. Bir de <clears throat> eve geldiğimde çektiğim bir video var. Okula dönüş kırtasiye aldıklarımı gösterdiğim video var. Kanalımdan onlara ulaşabilirsiniz. Bu şekilde fermuarlı bir dosya. Bunu da arka kısma koyuyorum. Gördüğünüz gibi. Sonra hani ilk gün de olsa en azından arkadaşlar, ben diyelim matematik hocası gelecek diyelim, yazı yazdıracak. Diyelim İngilizce hocası yazdırmıyor ama matematik hocası yazdırıyor. Örnek verdim. O yüzden yine de böyle çizgili bir defter aldım. Matematik hocası bir şey yazdırırsa e, matematiği eve gelince zaten defterine geçiririm. Bu şekilde. Sonra kalemim olmazsa olmazım. Buraya koyalım. Bir de şuraya. Şuraya koyalım. Defterleri buraya koyalım. Sonra bir tane okuma kitabı var arkadaşlar. Mutlaka okuma kitabı da koyabilirsiniz. Hani isterseniz. Çok da önemli değil koymak ama isterseniz. Ben peçete almayı unutmuşum. O yüzden daha sonra alacağız. Alana kadar ben de şöyle bir peçete koyuyorum. Göremiyorsunuz galiba. Şöyle göstereyim. Şunu şu kısma koyuyorum arkadaşlar. İnşallah görmüşsünüzdür az önce gösterdiklerimi. Burayı tekrar gösteriyorum. Ee, kitabım, kalemliğim, altta yelpaze var. Sonra e, üst arka cepte de not defteri, sonra fermuarlı dosya ve normal çizgili bir defter var. Evet, şimdi e, suluğumu koyacağım arkadaşlar. Çok seviyorum suluğumu. Gerçekten çok güzel bir suluk. Çok da kaliteli. Şimdi son olarak da mutlaka bir nakit para bulundurmalısınız. Ben de cüzdanımı koyacağım. Arka gözünü atıyorum. Ve çantam hazır. Bir tane suluk yeri var. Bazen öyle annemler geliyor, annem ayran falan getiriyor ya da ne bileyim çay getiriyor. Onu da diğer şu gözüne koyuyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi benim okul çantam hazır. Ee, yarın okulların ilk günü ve sizleri de seviyorum arkadaşlar. Büyük ihtimalle bu video pazartesi günü yüklenecek. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.